Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Atakan. Bugün sizlerle beraber beş yüz T L verse, verse, beş yüz T L verse, beş yüz T L verse altmış T L akıllı saat fiyat karşılaştırması yapacağız. Fiyat değil şey yani özel karşılaştırması yapacağız. Şimdi ikisi de tam kapalı mı? İkisi de şu an tam kapalı. Ve ikisinin ne kadar sürede açıldığını bakacağız. Hazır mısınız? Şimdi basılı tutacağım. üç, iki, bir, bu kadar tutma yeter. Bu hala açılmadı. Bu geç açılıyor bak. altmış T L olan daha önce açıldı. Hepsini eski basıp tuttum. Ama bak bak ha. Lan bunu düşük bir kapatılıyor diyor. Şarj yokmuş lan bunu. Ağzına sıçayım dur. Bu bağlanıyor şu internet bağlanıyor. Çünkü bana Cansu çok oynadı. Ve tabii ki internet olamaz. Powerbank de yapmayı denesin. Powerbank şarjı yok. Ben hiçbir şey şarj yok. Kapanmış küçük adam. Sana ihtiyacımız var. Oluyor mu lan şarj? Powerbank açıyor. Ha, oluyor tamam. Böyle yaparız. Böyle halledelim. Hı. Biraz kötü oldu ama olsun. Şimdi bunun şarjda mesela şarjda bir şey olmaz diye yani dur. Bluetooth bağlandı bu şak diye. Bu burada otomatik olarak bağlanıyor. Ama şöyle bir şey var. Ben bunu eski kullandığım için Bluetooth'dan saymıyorum. Çünkü biz bunu daha sıfırlayacağız. Şimdi Bluetooth otomatik bağlanıyor. Onu özel olarak saymıyorum. Çünkü bu kayıtlı değil. Bunu ben birkaç önce kullandığım için kayıtlı. Dış görünüşü şöyle. Bu ayarlanabiliyor mu bunlar? Bu ayarlanamıyor. Bu. Bu, bu kaç kere oldu? bir, iki, üç, göstereyim size. üç, dört, beş, beş tane ayarlama şansımız var. Bunun ise sadece bir tane var. Şu an durumları bir bir. Şimdi özel karşımıza girsek bunlar çeviri, onlar şey işi olduğu için Bluetooth onun için girmeyeceğim. Bu kamera falan hepsi de onlarla ilgili. Tema var. Temaya girdiğimizde tema bir, tema ikide bu baloncuklar çıkıyor. Tema ikide onlar çıkarken tema birde full karanlık oluyor. Bir kere buna girsek ne olur? Bu altmış T L geçsin olur. Tema özellikleri ona bakacağım. Önce burada tema özellikleri falan yok. Sadece onda var. Şimdi bunun özelliklerine girsek alarm var, hesap makinesi bunda da var. Bu hesap makinesi şimdi ne kadar şey alabilir ona bakacağız. Hesap makinesi ne kadar çok şey hesaplayabilir ona bakacağız. Heh, altmış T L'sini açtık hesap makinesini. Bunu açtık. Size göstereyim. Şimdi biz bunları kaç bakın şimdi. Buna bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane lan dur şarjı bitti.
Ne kadar yoklukta video çekiyoruz. on ikiyi gördü ama. on iki tane yaptım. Bir de buna bakın işte dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bu on birde kalırken bu on ikiyi geçti. Yani dokuz tane bundan daha fazla bir hesaplayabileceği anlamına geliyor bu. O yüzden buna ben bir puan daha ekleme taraftarıyım. Ben de bu şey iki bir önde. Başka özellik bakın. Bu otomatikman bundan büyük çıkmak için şunu yapmam lazım. Mesela ne girelim? Hadi. Heh, T M bir. Bu kaydı. Bu nasıl çıkıyor lan? Bu nasıl çıkıyordu? Biz nasıl çıktı lan önce? Bu, bu şeye tıklamam lazım. Ama bu daha güzel bence. Şöyle bakın. Mesela bunu arayabiliyorsunuz. Girdiğiniz girebiliyorsunuz. Yani bakın. Uygulama kontrol yapısından şuradaki şey alın. Açıkçası ne olur? Tamam dur. Şeyden bu daha avantajlı bence. Yani bence bu benim gözüme daha çok girdi. Yani bu şeylerden dolayı, şu çıkma şeylerinden dolayı. Şimdi geçersek buna. Bu da niye şarj yapmak çıktırıyor? Dur. Bunu başka şey, başka şeylere bakalım. Burası çoğu şey bir kalp ritmi var. Bunda kalp ritmi var mı? Dur. Kalp ritmi var mı bunda? Bunda kalp ritmi yok. İçmek var, alarm var, dinlenme var. Yani bizim bu su içmemize karışan bir şey. Güç tasarrufu kısmına falan girmek gerek yok. Yani burada şey telefon dışında kronometre süresi falan var. Adım ölçeri bunda var. Kalp ritmi mesela adım sayı bunda var. Şuradan durduğunu bilmiyorum. Titreşim titreşim bunda var. Yani bu özelliklerinden ama genel olarak altmış T L'ye bakarsak altmış T L'de ayarlara girdiğimizde bir sürü şey ayarlayabilirsiniz. Hayır dur. Ama altmış T L'de bakın su içme şansınız var. Uyku kontrolünü falan ölçüyor. Tabi bu, bu da ölçüyor. Onun için girmiyorum ekstra bir şey vermeye. İçmek falan bence bir su içmemize falan karışması değişik bir huy. Falan. O kısmı kullanıyor ama büyük ihtimalle kullanıyor. Su içmemizi hatırlatıyor. En azından bir su içmeyenler için. Onlara da ben bunu bir puan daha ekleme taraftarıyım. Gerisi dış görünüşe gelirsek. Bence dış görünüş olarak şimdi bir hesaplarsak mesela bakın. Dış görünüşleri en baş gözünüz böyle gözüküyor. Yanlardan bakarsanız hangisi konular hareket ediyor ona bakalım bakalım. Evet. Tamam sıcak olduk beni. Şimdi hangisi konular rahat edecek ona bakacağız.
Buradan çıkalım. Hop. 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 Tamam. Tamam. Buradan girdik. Tamam kardeş. Evet. Bu bir de mod attı şimdi. Kaç? bir, iki, üç, dördüncü şey giymeyi başardı. Bakalım bu kaçıncı da olacak. Ee, daha üç bir dakika kanka. Sen ikinci yok artık. Dış görünüşüne bakıyorsun olsa.
Heh. Dur bakayım. Dörtte bir dinlerse ne olur? Dur biraz daha gel. Dur lan dur.
üç, dört, dört, üç, dört, gir. Tamam. Gerçekten dört olunca bu biraz bana daha rahat geldi. Bu biraz daha sıkarken bakın. Bu biraz daha sıkarken bak bu biraz daha kalkıyor sanki bakın. Bir de buna bakın. Hani bak bu daha geniş. Yani bu daha çok insanın eline girebilecek şekilde tasarlandığı için ben şahsen bu daha rahat olduğu için bunu bir puan daha veririm. Şarj etme yerlerini buradan açıyoruz. O bence o kadar puan verme bir şey yok yani. Bir zahmet. Bu, bu da açılıyordu. Ben bunu açıcı kırdım için öyle. Geçen o kadar kötü değil lan. Ne bileyim. Yani ikisi de iyi. Bakın bence o zengin oldum lan. İki tane saatim var böyle. Bakın havalıyım. Yes. Bu biraz daha iyi. Bak şimdi hangisi daha kazandı bilmiyorum. Ama bu biraz daha sadece kaplamı da biraz daha dandik. Çünkü şak şak düştü. E şurada kilitli uçtu. Bu bundan daha çok yeniden düştü. Ben, çünkü ben, ben, biraz ben sakar insanım. Ama bunun hiçbir çizik müzik yok yani bunda. Ha, bu koruma şeyi de var. Yani şunun, onun duyu bence onda bir puan daha ekleriz. Hangisi kazandı bilmiyorum. Bunu montajda hemen söyleyecek. İşte diye bir karşılaştırma videosu oldu. Eğer bu video on like gelirse bir de karşılaştırmamızda tabletleri karşılaştıracağız. Samsung tabletleri karşılaştıracağız. Yıllarına göre karşılaştıracağız. Karşılaştıracağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. E bence güzel videoydu ya.